Bugün sizde kalacağım için çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Hmm, Sevcan, bu bitki çayı harika gerçekten.
Değil mi? Çok güzel.
Çok hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs> Benim kalkmadan önce Ali Mert'in dişlerini fırçaladığını görmem gerekiyor. Ali Mert, hadi gel. Al bakalım şunları. Nefesini kontrol edeceğim. Düzgün fırçalıyoruz.
Tamam, ben fırçalayıp geleyim.
Tamam.
Hemen dişlerimi fırçalayacağım. Lay lay lay. Dişlerim çok güzel. Lay lay lay. Lay lay lay.
Miracığım bak, Ali Mert dişlerini fırçalıyor. Hadi sen de dişlerini fırçalamaya. Tamam. Ay kolum, bacağım.
<gasps> Ne oldu? Aa! Mira! Kalk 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 kalk.
Ne oldu?
Nasıl düştün?
Bir dakika.
Ay!
Tamam.
Su, su açık kalmış. Kapat kapat kapat.
İyi misin Mira? Oo, kolum acıyor biraz.
Ali Mert, dişlerini fırçalarken suyu niye açık bıraktın?
Mira, özür dilerim.
Neyse, şurada dikkatlice şu ağzını yıka. Ben de şu yerleri kurulayım.
Pü, pü, pü.
Neyse ki bir şeyin yok. Şimdi daha iyi misin Mira? Evet, şimdi daha iyiyim. Her ihtimale karşı banyo paspasını sersem iyi olacak.
Bence de.
E şuradaydı, Ümit, verebilir misin?
Bir saniye. Bu mu?
Evet, kaydırmaz.
Tamam. Hatta ben sermene yardım edeyim.
İşim bitti. Bu sefer musluğu kapattım.
Evladım.
Çocuğum.
Seni görmüyor gözlerim. <laughs> Oluyor mu?
Oluyor bence. Benimkisi nasıldı?
<laughs> Demek ki tiyatro seçmelerini kazanmışlar.
Anneanne ve dede rolünü oynuyorsunuz. Evet.
Evet. <laughs>
O halde hadi sizi dede ve anneanne yapalım.
Önce kıyafetimizi değiştirmemiz lazım. Basma bir elbise, yelek, başörtü ve uzun bir tayt.
Ee, şöyle senin için de kareli bir gömlek düşündüm. Askılı pantolon ve ayaklarını rahat etmesi için ev terlikleri. <laughs> Hadi git giyin gel.
Yeleğini de giydirelim Mira. <laughs> Nasıl? Oldu mu? Ee, başörtüyü de takarsak bence olacak.
Göbeğim büyüdü.
Hmm. Birazcık göbekli bir dede olacaksın. Şunu da şöyle geçirelim. Önünü düzeltelim.
Hmm. Evet, başörtün de tamam.
Dede terliklerim de var.
Hı hı. Şimdi de dede saçı, dede şapkası.
<laughs> Aksesuarlara geçebiliriz.
<laughs> Bir de gözlük mü taksak acaba?
Burada gözlükler var. Hangisini istersiniz?
Hmm, biz şunu alalım.
<laughs> Çok komik oldun.
<laughs> Sen de çok komik oldun. Tıpkı dede gibi. <laughs>
Ben çok komik oldum evladım. <laughs>
<laughs> Ali Mert, sana bir de bıyık yapalım.
Tamam.
Şöyle bakalım. Hı.
Beyaz bıyıklar.
Dur, ona bir de araya sarı, siyahlar atacağım. Saçınla uyumlu olacak.
Mira, bu da senin bastonun. <laughs> Bu çok iyi fikir Sevcan. Oy, çocuğum yürüyemiyorum çocuğum. <laughs>
Evet, tamamdır.
Biz artık tiyatromuza çalışmalıyız.
<laughs> Repliklerinizi düzgün ezberleyin, tamam mı?
Hadi size iyi eğlenceler.
<laughs>
Tamam.
İşte markete geldim. Alışveriş zamanı.
Bu rafları düzelttim Ümit.
Aferin Ali Mert. O Ali Mert, müşteri gelmiş. Hadi koş.
E, e, tamam. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Oh, merhaba canım. Birkaç bir şey alacaktım da. Ah, mesela şuradan bir süt alayım.
E, tabii. Yardımcı olayım ben.
Ha, teşekkür ederim. Ha, bir de yoğurt alacaktım.
İşte yoğurtlar burada. Eh. Başka bir şey ister misiniz?
Oo, meyve sebze de alacaktım. Bezelye var mı?
E, bezelye mi? Ee, şey, e, rafta.
<laughs> E, hanımefendi, e, bezelye istiyorsanız eğer konserve olarak var. Ben size göstereyim. İşte burada.
Aa, demek konserve. Ha, yok yok yok. Meyveli tatlı yapacağım da. Ananas ve şeftali var mı?
E, onların da konservesi var. Ananas konservesi, şeftali konservesi.
Ha, yo yo yo. Tatlı da taze olarak kullanmayı tercih ediyorum. Peki ya domatesiniz nerede?
Ee, demek domates istiyorsunuz. Ee, bir saniye şu yukarı raftan alayım. Fıstık ezmeleri, ketçaplar ve soslar. Heh, buldum. Ee, isterseniz domatesin bir püre halinde şu şekilde konservesi var. Ya da domates suyu şişelenmiş haliyle var.
Peki domatesin kendi haliyle yok mu?
E, maalesef efendim, raf ömrü kısa olduğu için bu şekilde satıyorum.
Ay yok yok. Diğer aldıklarımı hesaplayalım. Ben manava gideceğim.
Tabii tabii hesaplayalım. Sadece süt. Evet, bunun barkodunu okutturalım. Ve yoğurt aldınız. Bunun da barkodu.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Rica ederim efendim, yine bekleriz. Ali Mert'cim, hanımefendiyi aldıklarını evine götürene kadar eşlik eder misin?
E, tabii ben yardımcı olurum.
Gel canım, beni takip et.
E, geliyorum.
Teşekkür ederim canım. Buraya bırakabilirsin.
E, tamam efendim, böyle bırakıyorum. Afiyet olsun, iyi günler.
Ah canım benim. Şimdi de ben gidip manavdan diğer eksikleri alabilirim.
Ececiğim, biz bugün seninle manavız.
Hı hı.
Bana yardımcı olacaksın.
Tamam.
Bir müşteri gelirse her zaman güler yüzle karşılıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
E, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Bezelye alacağım.
Buyurun, ne istersiniz?
Ee, şey, bezelyeler hemen burada, önümüzde.
Ah, teşekkür ederim.
Bir de ananas ve şeftali ihtiyacım var ama göremedim.
Ananaslar bu tarafta.
Şeftaliler de burada hanımefendi.
Aa, teşekkür ederim küçük kız.
Evet, onları da koyduk.
Aa, bir de az kalsın unutuyordum. Domatese ihtiyacım var.
Ah.
Domatesler de burada efendim. Buyurun.
Harika. Benim alacaklarım bu kadar.
Ececiğim, hanımefendiye gideceği yere kadar sepeti taşımasına yardımcı olur musun?
Tabii ki olurum.
Aa, bugün ne kadar da güzel. Gittiğim markette de çok tatlı bir çocuk eşyalarımı eve kadar taşıdı. Burada da böyle çok mutlu oldum.
<laughs> Rica ederiz efendim. Hadi bakalım.
Gel takip et beni bakalım.
E, tabii ki efendim.
Yine bekleriz. Arkadaşlar, Ece okulunun olmadığı zamanlarda burada bana yardımcı oluyor ve müşterilerim de çok memnun. Hoşçakalın.
Ümit, Ümit bak anne domuz bana para verdi.
Öyle mi? <laughs> Onun eşyalarını taşıdığın için sana bahşiş vermiş.
Ha? Bahşiş mi?
Evet.
Bunu, bunu kasaya mı koyacağız?
Hayır hayır, bunu kasaya koymayacağız. Bu senin paran. İstediğin gibi harcayabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet, müşterileri böyle daha çok mutlu ettikçe onlardan daha çok bahşiş alabilirsin.
Bu harika. <laughs> O halde çalışmaya devam.
Kesinlikle.